Dizinin yeni bölümünde Seyran'ın bebeğini düşürdüğünü öğreneceğiz. Hatırlarsanız en son bölümlerde Seyran'ın karnı ağrımıştı. Bir şeyim yok, heyecandan oldu demişti. Ancak şimdi de bebeğini düşürdüğünü öğreneceğiz. Çünkü doktor ile Halis Ağa arasında geçen konuşma bunu doğruluyor. Eğer gerçekten bebeğini düşürdüyse herkes çok üzülecek. Özellikle de Ferit bunu atlatamayacak. Böylece öfkeyle hareket edip intikam acısını herkesten çıkaracak. Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.